Şimdi buradan Connect to car H C sıfır beş göster şuraya. Bakın burada zaten ışık gitti. Tamam, şimdi buradan vereceğim. Göster burayı, telefonu göster. Şimdi buradan ilk başta şey ayarlıyorum hızını. Ee, şimdi sıfır hızla bas, başlamadan. Bunu ileri doğru hepsi aynı yönde dönüyor. Geri deyince geriye doğru dönüyor. Şimdi sola dönmek için sol arkaya, sağdaki tekerlekler geriye doğru dönüyor. Sağa dönmek için soldaki tekerlekler geriye doğru dönüyor. Yani sol sağ geriye gitmek için. Hmm, sol ileriye gitmek için sağdaki tekerlekler ileriye doğru dönüyor. Ee, sola gitmek için, sağa gitmek için soldaki tekerlekler ileriye doğru dönüyor. Şimdi buradan da hızını da arttırabiliyoruz mesela. Şöyle göstereyim. Şuradan biraz da voltajını arttıralım. on iki volta kadar alıyor sürücümüz. Tamam. Tamam, göster. Şöyle göstereyim. Arabayı göster. Teşekkürler.